Genital siğiller H P V virüsünün kişiyi enfekte etmesiyle bulaşır. Hem erkekte hem de kadınlarda görülebilmektedir. Kadınlarda H P V virüsü rahim ağzı kanserinin en sık sebepleri arasındadır. Genital siğiller gözle görülemeyecek küçük boyutlarda oluşabileceği gibi büyük boyutlara da ulaşabilmektedir. E, siğiller kadınlarda daha çok dış dudaklarda, e, anüs vajina arasında, vajina iç yan duvarlarda olmak üzere vulvanın birçok kısmında görülebilmektedir. Siğillerle birlikte hastada yanma, kaşıntı, batma gibi ek şikayetler de oluşabilmektedir. E, H P V virüsünü yakalanma riskini artıran bazı faktörler vardır. Nedir bu faktörler? Birden fazla partnerle korunması cinsel birlikteliğin olması, cinsel yolla bulaşan başka bir hastalığın eşlik etmesi veya bağışıklık sistemi düşürecek bir tedavi al-, alınmış olması gibi durumlarda H P V ile karşılaşma oranımız artmaktadır. H P V virüsü cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. Ortak kullanım alanlarıyla, ortak klozet kullanımı veya, e, havlu, bardak gibi ortak kullanılan şeylerle bulaş olmamaktadır. H P V virüsü ilk bulaştığında kişide hemen siğile sebep ola-, olmayabilir ama bu siğile sebep olmaması kişinin taşıyıcı olmadığı anlamına gelmez. Bu dönemde kişi taşıyıcıdır ve karşı tarafı bu hastalığı bulaştırabilmektedir. E, H P V virüsünü bulaştıktan birkaç ay ya da birkaç yıl sonra siğiller görülebilmektedir. E, siğiller tedavi edilmezse eğer boyutları büyüyebilir, e, ve çoğalabilmektedirler. Biz siğilleri nasıl tedavi ederiz? Krem, kriyoterapi, koterizasyon veya çok büyük boyutta ise cerrahi yöntemle tedavi edebiliriz. Tedaviyle birlikte siğiller küçülmekte, geçebilmektedir. Ama şunu da unutmamak gerekir. Siğillerin geçmesi demek H P V virüsünün vücuttan atıldığı, e, ve karşı tarafa bulaştırma riskinin, e, bittiği anlamına gelmez. Bu konuda çok dikkatli olmak gerekmektedir.